Sizce blockchain teknolojisi hayır işlerinin geleceğini nasıl şekillendiriyor? Öncelikle buradan başlayalım. Yardım kuruluşları genellikle şeffaflık ve hesap verilebilirlik ile ilgili konular ile karşılaşır. Bu kuruluşların parayı nasıl kullandıklarını ve yardımınızın nereye gittiğini merak ediyor olabilirsiniz. İşte bu noktada blockchain hayır işlerinin geleceğini şekillendiren bir alternatif çözümdür. Blockchain sayesinde bağışlar doğrudan en çok ihtiyacı olanlara gönderilebilir. Bunun birkaç örneğini geçtiğimiz aylarda yaşamıştık. Ancak bağış toplama süreci yalnızca daha hızlı ve daha uygun maliyetli olmakla kalmaz, aynı zamanda %100 şeffaf ve halka açıktır. Biliyorsunuz ki biz de Binance Charity ile dünyayı değiştirmek için blockchain teknolojisini kullanıyoruz. 2018'den bu videonun çekildiği ana kadar 2786'nın üzerinde bağış toplayarak Binance Charity şunları başardı. Covid-19'da mücadele ettiler ve tıbbi malzeme temin ettiler. Afrika'daki birçok okula çocuklar için öğlen yemeği programı kapsamında destek sağladılar. Yakın zamanda savaştan etkilenen Ukraynalılara destek verdiler. İklim değişikliğiyle mücadele ettiler, yaşam alanlarını eski haline getirdiler ve nesli tükenmekte olan vahşi yaşamı korumak için çalışmalar düzenlediler. Türkiye'de gerçekleşen depremde Binance'in sağladığı fonların yanı sıra Binance Charity aracılığıyla da bağış toplandı ve ilgili kuruluşlara gönderim sağlandı. Bunlar Binance Charity'deki pek çok projeden yalnızca birkaçı. Daha fazlası için binance.charity linkinden web sitesini ziyaret edebilirsiniz. İşte Binance'le Web3 zamanıydı. Bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.